Şimdi kendime böyle bir sıcak elma oat bowl'u yaptım. Hava soğuk ya. Canım istedi birden. Ama maalesef evde elma kalmamış. Tuhaf bir şekilde, çünkü her zaman elma olur. O yüzden kurutulmuş elmalar vardı. Ondan yaptım. Kahvemi de aldım. Şimdi küçük minik bir e, online alışveriş yapacağım. Birkaç tane isteğim vardı. Onlara bakacağım. Onları sipariş edeceğim. Sonra geldikten sonra birlikte haul yaparız. Neye ihtiyacım var? Odamdaki halıyı değiştireceğim. Ondan sonra e, kahverengi maskaraya bakacağım. El kremine bakacağım. Sonra bir bot almam gerekiyor. Ona bakacağım. Öyle şeyler var şu an aklımda. Listemde birkaç tane var. Şimdi indirimler başladığı için bundan biraz faydalanmak istiyorum. Heyecanlıyım, mutluyum. <laughs> Alışveriş yapacağım zaman bana yüklenen mutluluk. Bir de şu an hava soğuk. Benim de kahvem en sevdiğim. Ee, daha ne olsun yani arkadaşlar. Hadi şimdi alışverişimize başlayalım. Son kalan kaşarlar. Arkadaşlar aynamı buraya koyduğum için şu an yerde oturup makyaj yapmam lazım. O yüzden bu mantıklı bir fikir değildi. Ayrıca bu ayna çok büyük. Yenisini de istiyorum. Bilmiyorum ne yapacağız. Neyse şimdi hemen makyajımı yapıp çıkacağım. Yani bunun şekli nasıl yapacağım bilmiyorum. İlk defa yapacağım size. Sizi bir yerleştireyim önce de. Şu Skin Food'u süreceğim. Bunu dur bir dakika ama güneş kremini arkasına sürsem okey mi? Bilmiyorum. Benim için okey şu an.
Tam tersi sürmem gerekiyorsa beni bilgilendirin. I don't know yani. Bugün hava kar yağdıktan sonra güneşli. Bu durumda daha fazla güneş kremi sürmemiz gerekiyor aslında. Çünkü güneş kara yansıdığında yüzümüze vuruyormuş. Bu da cildimizi yaşlandırıyormuş. Umarım şu an koruyordurum. Yani bu doğru katmanlı sürüyordurum. Benim sıfır makyaj bilgim ve ben belki biraz maskara sürerim ama ne giyeceğimi de asla bilmiyorum bu arada. Bak hemen geri düşüyor. Mesela şu an bunu yaptım. Bu da düşüyor yani geri. Maskara sürdükten sonra zaten hiç durmuyor. Şu çok iyi bir um, sabitleyici, kaş sabitleyicisi. Bu çok güzel bir gözaltı aydınlatıcısı, kapatıcısı. Şu allığı çok seviyorum. Ambalajını hiç beğenmemiştim ama sonrasından aşırı aşık oldum. Ee, bir de zaten Huda Love. Daha önce allık kullandım mı? Hayır. İlk ürünüm mü? Evet. Beğendim mi? Evet. Hep kullanacağım mı? Evet. Benim bir ürüne bağlılık. Geçen bir allık sürmüşüm. Kuzenim şey diyor. Allık körü olduk. Yani yürüdüğün yerden belli oluyor. O yüzden biraz azalttım. Hadi. Şimdi üstümü giyineceğim. Güzel yapıyorsun sen onları.
Ya bilmiyorum, bakalım nasıl olacak.
Şu arkadaşımla color hunting yapıyoruz. Random.
Evet.
Manzara çok iyi arkada, kar falan.
Onları da görmedik de em, ya ama
Arkadaşım fotoğraf çekebildiği için şu an yaşadığım şehri övüyor. Normalde de övmeyiz yani. Yani onlar övüyor, ben asla övmüyorum da. Şey tartışılır bir şehir. Ama şu an iyi kareler yakaladığı için, tabii kar falan var ya şu an. O yüzden çok güzel gözüküyor. Ee, öyle.
Filmen.
Yeah, vlogumu.
Wat film je?
Hiç öyle. Bugün Dilay arkadan geldi.
Hi guys, vandaag gaan we... Ah nee, Flemenkçe değil.
Türkçe konuş. Kız bir şey söyle.
Merhaba, e, burger ve patates kızartması sipariş verdik. Işık çok kötü. Ee, en iyi seçim kim yaptığını merak ediyorsanız, of course Dilay. Bu kötü, bunu sil, bunu paylaşma Esra.
Aşırı heyecanlıyım. Üç gündür dua ettiğim şey gerçek oldu. Ve şu an dışarıda aşırı bir kar fırtınası var. Her yer bembeyaz. Ve gidip e, kardan adam yapacağım. Hemen canımız vaka vakaya giyelim. Ben bunu geçen sene almıştım. Ve iyi ki almışım. Kış tatiline gidemiyorum bu sene. Maalesef. O yüzden e, burada dışarıda kendimi avutacağım. Bir kere kış tatili yaptım. Normalde şey derim ama kış tatili çok soğuk, ne gerek var falan filan. Bir kere yaptım ve şey dedim. Ha, anladım neden insanlar kış tatiline gittiğini. Çünkü muazzam bir şey. Ee, şu an yani kış tatili mi yaz tatili mi diye sorarsanız yine seçemem ama kış tatilinde de çok sıcak bakarım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Sonra e, akşam yemeği için balkabağı çorbası yapacağım. Onu e, fırına vereceğim. Çünkü fırında pişirip ondan sonra yapacağım. Hava soğuk ya. E, sıcak bir çorba güzel olabilir. Arkadaşlar çocuklar benden önce gelmiş. Çığlık atıyor, seni döverim. Bağırma. Git karnına oyna. Hayır, benden önce nasıl geldiniz? <laughs> Çocuklarla kavga edişim. Ah, ben var ya ne aldım biliyor musunuz evden? Kardan adam yapacağım için hazırlıklı geldim. Bir dakika, cebimden çıkarmadı. Havuç tabii ki. Kardan adama tabii ki de bir burun verecektim herhalde. Gözleri içinde badem <laughs> getirdim benim. Ee, peki e, değişik fikirleri, zeka parlak ama ne deniyorsa ondan işte be diyemedim. <gasps> Aa, oha! Kocaman yapmışlar çocuklar.
Tospikimiz, kafamız, yamuk <laughs> olan kafa. Şimdi pastanın kremasını vereceğiz. Allah'ım lütfen düz dur. Aa, uy, bayağı deri. <laughs> Şey, bizimkisi biraz ürkütücü oldu sanki. Sence?
<laughs> Bu Schneemann yerine başka bir şey oldu ama.
Şalını verebilir misin? Giydirelim. Ellerimi ısıt. Tamam Çok yaklaşma. Herkes pazar koşusunda, biz pazar yürüyüşündeyiz. Çünkü neden? Ben ve spor yan yana asla gelmez. Bir ara bir öyle bir isteğim vardı. Koşuya başlamak. Çünkü kondisyonum falan da sıfır. Ama maalesef ki hiçbir zaman bu gerçekleşmedi. iki bin yirmi altıda belki olabilir. Ay, sen birden gösterince <laughs> korktum. Şu an e, ormanın bir kısmından sonra bir yerde bir mezarlık geliyor. E, Hristiyan mezarlığı. O kardeşimle birden dönünce korktum. Eskiden mezarlıkların yanına geçerken çok korkuyordum ama şu an sadece ben, bana diğer taraf hatırlatıyor. O yüzden iyi bir şey. Hatırlamak iyidir. Abla arkada koşuyor. Önde bir sürü koşanlar geliyor. Hayran kaldım. Haftaya biz de başlasak mı acaba? Ya da biraz soğuk mu? Neyse. Yok, kız kardeşim ve ben no. Bizden elendi.